Aşağıda verilen ikinci dereceden denklemlerin hangisinin çift katlı iki gerçek kökü vardır? Neye bakabilirsiniz? Deltasına bakabilirsiniz. Bir de şey yapabilirsiniz, yani birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı oluyor mu? İşte bakın burada deltadan da baksanız 3x eksi 1'in karesi olduğunu da görseniz olur. D şıkkı olur arkadaşlar. Çift katlı kök böyle tam kare olacak demektir. D şıkkı bu yüzden. M bir gerçek sayı olmak üzere m eksi 2x kare artı m kare eksi 4x eksi m artı 7 kökleri simetrikmiş. Kökleri simetrik demek birisi eksi a ise öbürü a demektir. Yani arkadaşlar kökler toplamı 0 demek istiyor size. Kökler toplamı 0 da nedir? Eksi b bölü a'nın 0 olmasıdır. İçler dışlar yaparsanız eksi b eşittir 0'dan b eşittir 0. B dediğimiz ne? Gördüğünüz gibi x'in katsayısı. Bu yüzden m kare eksi 4 0 olmalı. M eksi 2 çarpı m artı 2. Peki buradan m 2 mi olmalı? Eksi 2 mi olmalı? Eğer m 2 olursa denklem ikinci dereceden denklem olmaz. Ne olur bakın yazayım. 0 x kare artı 0 artı ne yazdık? 2 değil mi? Artı 5 eşittir 0'dan denklem bile olmuyor. Haliyle m buradan arkadaşlar bu yüzden eksi 2 c olacak. Denklemin çözüm kümesi boş küme ne demek? Deltası sıfırdan küçük demek. Kuralları bilmek gerekiyor. Çünkü bunları sonra Mat 2'de de bayağı bir kullanacaksınız. Delta küçüktür 0 olduğuna göre b kare eksi 4 çarpı a çarpı c gördüğünüz gibi sıfırdan küçük olmalı. 4 eksi 4a artı 12 küçüktür 0. Buradan da 16 büyüktür 4a, 4 küçüktür a. A 4'ten büyük değerler almalıymış. 4 açık sonsuz aralığı olur. E şıkkı olur. X kare artı m eksi 2 ikinci dereceden denkleminin çözüm kümesi boş kümeymiş. Boş küme dediğine göre arkadaşlar delta küçük 0 olmalı. B var mı? X diye bir sayı yok. O zaman B buradan 0. B kare eksi 4 çarpı A çarpı C ne? Sabit sayı olduğu için m eksi 2 küçüktür 0'dır. Böylece eksi 4m artı 8 küçüktür 0. 8 küçüktür 4m, 2 küçüktür m. Haliyle 2 sonsuz E şıkkı arkadaşlar. Denkleminin kökleri birbirine eşit olduğuna göre a'nın alabileceği negatif değer kaçtır? Kökler birbirine eşitse delta eşittir 0'dır arkadaşlar. Çift katlı kök te deniyor malum buna. Haliyle a kare eksi 4 çarpı 1 çarpı a artı 3'ün 0'a eşit olması gerekiyor. A kare eksi 4a eksi 3 eşittir 0 oldu buradan. Şimdi Şurayı hemen düzelteyim. Eksi 4'ü dağıttık ya, onu yazmayı unuttum. Eksi 4a eksi 12 diyecektim. A eksi 6 ve a artı 2 eşittir 0. Negatif a değeri eksi 2, pozitif olan 6. Bizden negatifi istiyor. Cevap D şıkkı. İkinci dereceden denkleminin köklerinin aritmetik ortalaması geometrik ortalamasına eşittir. Eğer aritmetik ortalama matematikte geometrik ortalamaya eşitse bu sayılar birbirine eşit demektir. Sayılar birbirine eşitse ikinci derece denkleme bağlayalım. Delta eşittir 0'mış. Böylece 36 eksi 1 çarpı 4 çarpı m artı 1 eşittir 0'dan 36 eksi 4m eksi 4 eşittir 0. M de buradan bakın 8 geldi. Aslında şunu da görebilirsiniz bu arada. X kare eksi 6x bize neyi hatırlatıyor? X eksi 3'ün karesini. Bu yüzden arkadaşlar burası hakikaten 9 olmalı. M'yi buradan da 8 görebilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Aslında bu soru biraz karekök yorumu sorusu gibi. Hemen göstereyim bakın şimdi. X kare eksi 4 eşittir. Öbür tarafa attım a eksi 3. Burayı sağlayan iki değer varsa arkadaşlar bir kere bu zaten köklü denklemin sağ tarafı o zaman demek ki pozitifmiş. Örnek şöyle yazıyorum bak. X kare eksi 4 eşittir. 3 yazdım, uydurdum, tamam mı? Böylece x kare eksi 4 eşittir 3 olur. X kare buradan 7 olur. 2 kök gelir. Yanlış bir örnek yapayım. X kare eksi 4 eşittir eksi 2. Bir köklü denklem asla gördüğünüz gibi arkadaşlar negatif olamaz. Öyle bir kural yok. Eğer 0 olursa arkadaşlar bu sefer buradan da yine gördüğünüz gibi x kare eksi 4 dediğimiz için x kare eşittir 4 olur. 2 tane kök gelir 2 eksi 2 diye. Demek ki a eksi 3 0 da olabiliyormuş. A eksi 3 büyük eşit 0. Bir nevi karekök olma gereği işte. A büyük eşit 3. Bundan dolayı rakam demiş. 9'dan 3'e kadar kaç rakam var? 7 tane. C şıkkı oldu bu yüzden. İkinci dereceden denkleminin birbirinden farklı iki gerçek kökü olduğuna göre bu koşulu sağlamayan A sayılarının çarpımı. Şimdi birbirinden farklı kök delta büyüktür 0 anlatır bize. Bu yüzden a kare eksi 4a artı 4 b kareyi yaptık. Şimdi geldik eksi 4ac'ye. 4 çarpı 1 çarpı a artı 6 büyüktür 0 olmalı. A kare eksi 4a artı 4 eksi 4a eksi 24 büyüktür 0. A kare eksi 8a eksi 20 oldu orası değil mi? Eksi 20 büyüktür 0 oldu. Şimdi burada arkadaşlar ama çarpanları ayırma yapalım ama bir şey bilmek gerekiyor ya hafiften.
Şöyle ayırdım. Bakın bunu basit eşitsizlik yorumuyla yapmak sakat olur. Herkes birazcık da olsa tabloyla eşitsizlik çözmeyi biliyordur diye düşünüyorum. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Buna mecburuz biraz bu soruda. Şimdi eksi 2 kökleri yazıyoruz böyle. Sonra arkadaşlar a karenin katsayısına bakıyoruz. Artı ya, artıyla başlıyoruz. Böyle kökte işaret değiştiriyoruz. Kökte işaret değiştiriyoruz. Bu bakın burada negatif oluyor. O yüzden eksi 2 dahil 10 dahil olmaz arkadaşlar. Burada koşulu sağlamayan a tam sayılarının çarpımı sorulmuş. Burada a'nın içinde arkadaşlar 0 da var. Bu yüzden çarpımları 0 olacak, C şıkkı. M gerçek bir sayı olmak üzere x artı 4'ün karesi eşittir m eksi 2 denkleminin köklerinin çakışık olmasını sağlayan m değeri. Çakışık olmak ne demek arkadaşlar? Bir tam kare demektir. Diyeceksiniz ki hocam x artı 4'ün karesi tam kare. Demek ki o zaman m eksi 2 sıfıra eşitmiş. Haliyle buradan m 2 olmalı. Gerçekten bak x artı 4'ün karesi eşittir 0'da hem x1 hem x2 arkadaşlar eksi 2 oluyor. Haliyle bunu söylemiş olayım. Şimdi geldik buraya x kare. Burada da eksi 2 yazar, m yerine 2 yazarsak pardon. X kare eksi 4 eşittir 0. Bir kökümüz malum 2, bir kökümüz eksi 2. Çarpımlar eksi 4 ama şuradan da görebilirsin c bölü a. Yani ben hocam köklerini bulmak istemiyorum derseniz c bölü a'dan yine eksi 4 olur. B şıkkı. Bir fonksiyon tanımlanmış, fark ettiniz mi? Reel sayılardan reel sayılara. Burayı paydayı sıfırı yapan değer yok o zaman. Öbür türlü ne olurdu? R eksi böyle bir AB diye yazardı en azından değil mi? Haliyle paydanın kökü yok diyor sana kısacası. X kare eksi 2x artı m'nin kökü yok ne demek? Delta küçüktür 0 demek. Bundan dolayı 4 eksi 4m küçüktür 0, 4 küçüktür 4m, 1 küçüktür m haliyle m 1'den sonsuza kadar her değeri alır arkadaşlar. E şıkkı. Kök 39 arkadaşlar yaklaşık olarak 6 küsür bir şey değil mi? O zaman bu n kısmı 6 olur. M de bir kesir. Yani uydurdum şu an, hiç kale almayın. 0.2 gibi falan düşünün. Ama n'nin 6 olduğu aşikar. 36'ya en yakın sayı çünkü 6 küsür sayı. Böylece x kare eksi ax eksi 6 eşittir 0. Köklerini birer tam sayı yapan kaç farklı a değeri vardır diye sormuş. Kökler toplamı arkadaşlar neye eşit? X1 artı x2'den a. Kökler çarpımında gördüğünüz gibi eksi 6. Şimdi haliyle bu kökleri tam sayı yapmak için buna göre a'yı düşünebiliriz. Tamam, deriz ki x1 çarpı x2 eksi 6'nın 50 tane çarpanı yok arkadaşlar. M de bu arada pozitif bir sayıda, tamam onunla işimiz yok zaten. Eksi 6 1.
Arkadaşlar 6 eksi 1, sonra 2 eksi 3, eksi 2, 3, bunu da bitirdik. Eksi 6 olması için bir de ne olur? Başka bir şey var mıdır? Yok, başka da hiçbir şey yok arkadaşlar. Haliyle eksi 6 artı 1'den 1 değer, 6 eksi 1'den 1 değer, 2 eksi 3'ten 1 değer ve eksi 2 3'ten 1 değer gelecek. Kökler toplamı çünkü a'ya eşit. Eksi 5 yazayım hatta bakın. Sonra 5, sonra eksi 1, sonra da 1. Gördüğünüz gibi 4 değer geldi. D şıkkı oldu. Çözüm kümesi bir elemanlı ne demek? Çakışık yani tam kare yani arkadaşlar delta eşittir 0 demektir. Örnek x eksi 2'nin karesi arkadaşlar 2 tane köke eşittir. İkisi de 2'dir. Bunu yazarken tek elemanı düşer mecburen, kümelerde ilk kere yazmıyoruz. Bundan dolayı delta eşittir 1 eksi 4m kare eşittir 0. Buradan da 1 eşittir 4m kare m artı eksi 1 bölü 2 oldu. M'nin hangi değeri için denklemin iki gerçek kökü vardır demiş. Bakalım şimdi burada. İki gerçek kökü var demiş. Yine bakın birbirinden farklı dememiş. Delta büyük eşit 0 dememiz lazım, tamam mı? Özellikle birbirinden farklı diye belirtmesi gerekiyor çünkü. Haliyle arkadaşlar 4 eksi 40m buradan neye eşit olması küçük iki gerçek kökü diyoruz, pardon affedersiniz. Büyük eşit 0 diyeceğiz. 4 büyük eşit 40m. Buradan da 1 bölü 10 büyük eşit yani küçük eşit m oldu. Haliyle m 1 bölü 10'dan küçük olduğuna göre m'nin negatif değerini kullanacağız. C şıkkı oldu. Kökleri reel sayı demiş. Delta büyük eşit 0 demelisiniz. Eğer delta büyüktür 0 dediyseniz hatalı olmuş oluyor. Çünkü kökler birbirinden farklı demiş mi? Hayır. Kökler birbirinden farklı değilse delta eşit 0 da olabilir. Delta büyüktür 0 da olabilir arkadaşlar. Bu yüzden b kare eksi 4ac gördüğünüz gibi büyük eşit 0 olmalı. Buradan da eksi 8a artı a eksi eksiden artı 56 büyük eşit 0, 7a küçük eşit 56 ve a küçük eşit 8 oldu. Bu arada bir köklü sayının içi asla negatif olamaz. A büyük eşit 0 olması lazım. Bu ikisini birleştirince a sıfırdan büyük eşit ve aynı zamanda a 8'den de küçük eşit. Yalnız arkadaşlar ikinci dereceden denklem olduğu için tabii ki a'nın 7 olmaması gerektiğini hatırlayalım. Çünkü a'ya 7 verirsek denklem gördüğünüz gibi birinci dereceye düşer. Bu yüzden E şıkkı.
X kare eksi mx artı 9, nx kare eksi 6x artı 2 eşittir 0 denkleminin çözüm kümesini boş küme yapan m ve n sayılarının değer aralıkları a ve b'dir. Çözüm kümesi boşsa o zaman bu da delta küçüktür 0'dır. Bu da delta küçüktür 0'dır. M kare eksi 36 küçüktür 0 olmalı. Birazcık burada size tablo yöntemi yine göstereyim. Bakın arkadaşlar, eksi 6, 6 diyeceğiz. Artı ile başlayacağız m kareden dolayı, eksi artı. Yani eksi 6 ile 6 açık aralığıymış bununki. Sonra arkadaşlar öbürü de 36 eksi 8n olacak değil mi? B kare eksi 4 AC. Bu da küçüktür 0. 36 küçüktür 8n. 36'yı 8'e bölersek 4'e böl 9 bölü 2, yani 4,5'tan büyük olmalıymış n. Bunların sağlayan tam sayı değerleri. Birisi arkadaşlar 4,5'tan sonsuza kadar, öbürü eksi 6 ile 6 arası. O zaman 5 olur. Başka da hiçbir şey olmaz. Cevabımız 1 olacak, A şıkkı. A eksi B'nin karesi x kare b küp eksi 8 ve a eksi 4b eşittir 0 denkleminin simetrik iki gerçek kökü vardır. Simetrik ne demek köklerde? Kökler toplamı 0. Birisi a ise öbürü eksi a demektir. Böylece arkadaşlar kökler toplamının 0 olması demek x'in katsayısının 0 olması demektir. Bundan dolayı b 2 olur. Yazalım şimdi a eksi 4 çarpı x kare eksi, zaten orası yok. Artı a eksi 8 eşittir 0. Bunun şimdi simetrik iki kökünün olduğunu anladık. Bir de arkadaşlar ne söyleyeceğiz bundan sonrasında? Delta büyüktür 0 olmalı diyeceğiz değil mi? Birbirinden farklı iki kök olduğu için. B kare yok 0. Eksi 4 çarpı a eksi 4 çarpı a eksi 8 büyüktür 0 olmalı. Buradan da a eksi 4 çarpı a eksi 8 çarpı 4 küçüktür 0 olur. Sol sağ tarafa atarsak. Köklerden bir tanesi 4'tür, bir tanesi 8'dir. Bundan dolayı arkadaşlar artı eksi artı 4 8 burada arkadaşlar açık. Önemli bir durum var. Simetrik iki kök derken 0 ve 0 bakın birbirinin eksilisidir. Şöyle düşünün. 0 eksi 0 aynı şey. Bunların toplamı da yine 0 yapacak. Kökler toplamı 0 olması için o zaman haliyle 8'i de dahil edebiliriz değil mi? 8'i dahil ettiğimiz zaman neden 4'ü dahil edemiyoruz onu da söyleyelim. 4'ü dahil edersek burası 0 olur. İkinci dereceden denklem olmaz. Bu yüzden 4 açık olacak ama 8 kapalı olur arkadaşlar. Cevap bu yüzden C şıkkı geliyor. Hemen de göstereyim bakın size. Yazdım yerine 4x kare eşittir 0, x1 eşittir x2 eşittir 0. Bunların toplamı da gördüğünüz gibi simetrik iki kök toplamları 0 geldi.
Tam kareli bir ifade demiş arkadaşlar bu ifadeye. O zaman bak, burada değişken direkt 2x dersek ayvayı yeriz. 2x eksi m'yi düşüneceğiz. Burada da 2x eksi m'yi düşüneceğiz. Bir nevi şöyle. T kare eksi 2nt artı n artı 2 eşittir. Yani bir sayının karesi işte. Bundan dolayı arkadaşlar haliyle ne demem gerekiyor benim? B kare eksi 4ac yani 4n kare eksi 4n eksi 8'in 0'a eşit olması lazım. Buradan da n'nin alacağı değerler neyi soruyordu? Toplamını soruyordu. N1 artı N2 eksi 4 4 bölü 4'ten 1 olmuş oldu. A şıkkı gayet güzel bir soru. Soruda şu ifadeye dikkat etmek lazım bence. Tam kareli ifade demiş. Eğer şunu deseydi bak, bu denklemin çift katlı kökü var deseydi o zaman bu işin içinden çıkılmazdı ama yapmamız gereken şey delta eşittir sıfırlamak da olurdu. Yani açardık böyle 4x kare eksi falan filan. X kareleri bir arada tutardık. X'li olanları bir arada, sabitleri bir arada. Ax kare artı bx artı c şeklinde denkleme getirdikten sonra deltasını yapardık. Ama burada ifadenin tam kare olduğundan bahsediyor. Şöyle bir ifade olarak düşünün bunu. 2x eksi m kare, uyduruk bir şey yazacağım. Artı 4 çarpı 2x eksi m artı 4 gibi düşünün. Böylece bu 2x eksi m artı 2'nin parantez karesi olur. Anlatabildim mi? Bu şekilde gördüğünüz gibi bir tam kareli ifade olmuş olur.